Herkese merhabalar. Emineli Günler kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine mutfaktayız ve sizlerle çıtır tavuk yapacağız. Bunun için önce malzemeler. Öncelikle iki parça kadar göğüs etini, yani tavuk etini, göğüs kısmını bu şekilde jülyen şeklinde minik minik doğradım. Daha sonraki malzemelerimiz bir yumurta, iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ, yaklaşık dört beş diş küçük ya da iki diş büyük Kastamonu Taşköprü sarımsağı, bir su bardağı kadar galeta unu. Ardından size şöyle bir atom tabağı göstereceğim. Bu tabaktaki baharatlarımız şöyle. bir buçuk çay kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı kadar kimyon, bir çay kaşığı kadar kekik, bir çay kaşığı kadar da köri soslarımız var. O halde hemen başlayalım. Öncelikle baharatlarımızı tavuk etimizin üzerine döküyoruz. Hepsi bu şekilde. Dökerken biraz karışmış olacak. Daha sonra bir yumurta, iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve dört beş diş kadar sarımsağımızı etimizin üzerine koyuyoruz. Daha sonra da bir su bardağı kadar galeta unumuzu ilave ediyoruz. Şimdi bu karışımımızı elimizle güzelce yoğuruyoruz. Şimdi ben dikdörtgen bir borcam tercih ettim. Bir fırın kabı alıyoruz. İçine yağlı kağıdını koyuyoruz. Ve sosladığımız tavukları fırın kabımıza sırayla diziyoruz.
Daha sonra bu fırın kabımızın üzerine streç filmle kaplıyoruz ve buzdolabında iki üç saat kadar bekletiyoruz. Evet, iki saat dolapta beklettik. Üzerine streç film kapattık. Şimdi açıyoruz ve yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırınımıza atıyoruz. Yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar fırında pişiriyoruz çıtır tavuklarımızı. Evet, fırından çıkardım. Daha dumanı üstünde. Biraz bekleteyim, hafif soğusun. Ee, sonra da servis tabağına alalım. Evet, tavuklarımız fırından çıktı. Emineciğim, bu tavukların kalan kısmı nerede mi diyorsunuz? İşte bu efsane tabakta. Çok efsane değil mi ama ya? Yanında servis yaptığım yemeklerim: domates soslu, bulgur pilavı soğanlı, patates püresi ve işte bu şaheserde çıtır tavuk. İnanır mısınız, daha tadına bakmadım. Hemen bakıyorum. Şöyle minik şu parçadan alıyorum. Hmm. Efsane. Yani köri sos bir tavuğa bu kadar mı yakışır? Gerçekten kesinlikle tavuğu öyle kuru kuru yapmayın. Bu şekilde yapın. İnanılmaz lezzetli oluyor. Sanki bütün baharatların tadını alabiliyorsunuz. Böyle aşırı yoğun değil. Bir çay kaşığı gerçekten baharatlar için çok güzel olmuş. Çok tadında olmuş. Bu arada karabiber koymayı unutmuşum. Dilerseniz bir çay kaşığı kadar da karabiber de koyabilirsiniz. O da çok güzel olur. Muhteşem olmuş.
Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Hamileler lütfen beni affetsin. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim. Takip edip abone olup destek olmayı lütfen unutmayın, olur mu? Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.